Kiraz aldım yayladan, Halimem dallarını eğmeden. Halimem dallarını eğmeden. Biraz al da ver bana, Halimem ben gurbete gitmeden. Halimem ben gurbete gitmeden. Tombalacık Halimem neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Tombalacık Halimem neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Hekim gelir devletten devlete, Halimem seni sev yürekten. Hekim gelir devletten devlete, Halimem seni sev yürekten.
Neyin var Mete, ne oldu? Yok bir şey.
Tombala çık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombala çık Halimem neler olacak? Kiraz dolu yaylalar bizim olacak. Halimem ben gurbete gitmeden. Tombala çık Halimem neler olacak?
Dur, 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 dur.
Kiraz dolu yaylalar
Ne gördün?
Göreceğimi gördüm işte.
bizim olacak. Tombala çık Halimem neler olacak?
Hadi be oğlum. Bu ne surat?
Kiraz dolu yaylalar bizim olacak.
Sen erkek değil misin? Anla işte. Bu öylesine bir vaziyet. Mühim bir şey değil. Tamam?
Sence tamam mı?
Gördüklerini İnci'ye anlatırsan senin çarkına okurum.
Tombala çık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombala çık Halimem neler olacak? Kiraz dolu yaylalar.
Mete, merhaba.
Merhaba.
Gelsene. Ne oldu? Bir şey mi söyleyecektin?
Ben... Ben...
Evet.
Yok. Yok bir şey.
Beklettiğim için özür dilerim çocuklar. Müdür bey de provayı dinlemek istedi. Onu bekledik.
Neler yapıyorsunuz bir bakayım dedim.
Hocam, biz de girebilir miyiz acaba?
Gelin gelin, geçin dinleyin.
Müdür bey keşke dinleyici almasaydınız. Prova bu.
Ne olmuş canım? Yapsınlar onlar provalarını.
Şimdi son kez çalıştığımız gibi çalalım parçayı. Cesur ve güçlü. Tamam mı? Son, iki, üç, dört.
Hadi sen oğlum.
Pa, pa- pardon.
Tamam. Olur, olur. Hadi baştan alalım. Son, iki, üç, dört.
Faydası yoktur gözlerdeki yaşın. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman? Bak.
Mete, iyi misin? Ha, neyin var?
Böyle de olmaz ki canım. Bu şekilde okulu temsil edemezler. Allah Allah, bu nasıl iştir ya?
Bu ilk defa oluyor müdür bey. Belki bu çocuğun bir derdi var.
Peki yarışmada ne olacak? He? Mete Efendi şarkıyı söylesin, keyfi gelsin diye mi bekleyecekler? Anında diskalifiye ederler.
Hocam, müsaade ederseniz ben söyleyeyim şarkıyı.
Sen biliyor musun bu şarkıyı?
Hocam kim bilmez, Mavi Işıklar'ın en ünlü şarkısı bu. Lütfen müsaade edin de söyleyivereyim şarkıyı.
Olmaz öyle şey.
Nedenmiş o? Şarkı Mete'nin tapulu malı mı? Geç, geç söyle dinleyelim bakalım.
Çok çok sağ olun hocam.
Siz de çalın.
One, two, three, four.
Faydası yoktur gözlerdeki yaşın. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman?
Tamam tamam anlaşıldı tamam. İnci Hanım ne diyorsunuz? Necati en azından şarkıyı söyleyebildi yani. Sahnede tutulup kalmadı.
Mete! Mete!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.